Sanki hiç hesap vermeyecekmişsiniz gibi, sanki Allah yaptıklarınızı görmüyormuş gibi, sanki melekler kaydetmiyormuş gibi, öyle değil mi? Öyle yapıyordunuz, kalleşlikler yapıyordunuz hatırlayın, namussuzluklar yaptınız hatırlayın, iftiralar attınız hatırlayın, tertemiz insanlara iftira attınız hatırlayın, namusu korumak isteyenlere namussuzluk iftirası attınız. Hatırlayın o vakti, bunun hesabını vereceksiniz. Bunun hesabı vere, bunun hesabı verilecek. Bir gün gelecek, bunun hesabı verilecek. Allah Azze ve Celle muntakimdir. Allah'ım intikamımızı al. Allah'ım intikamımızı al. Sen muntakimsin Allah'ım. Sen azizsin Allah'ım. Sen namus koruyucularına namussuzluk iftirası atanlardan intikamımızı al Allah'ım.